Demin siz dediniz ya işte yaşlılarla ilgili nasıl bu kadar bilgi sahibisiniz falan. E, ruhu yaşlı demek ki Batuhan'ın.
Allah Allah.
E, sürekli böyle baksanıza. Zaten kendi de ilk günde şunu demiş ya, ben çok yoruldum zaten insanlara laf anlatmaktan.
Nereden bu konuya vardınız? Evet.
İşte bilmem ne.
Hmm, bıraktım işi dedi ondan.
Evet.
Bıraktım bu işi dedi. İşte on sekiz yaşında
Yapmıyorum.
Gut hastalığından gitti, kolesterolden çıktı, kalpten ge- geçtik.
cahillik yapıp... He, bu aynen öyle. on sekizde evlilik yarışmasına falan katılıp o
Tabii o bir ağır bir olgunluk var yani.
E,
on sekiz değil.
yaşlı ruh olarak yaşlı ruh olarak dünyaya
yaşanmışlıkları fazla olabilir.
Olabilir, olabilir.
gelmiş Batuhan.
Ya
Hmm.
Ee, tabii.
yaşlı bir ruhum da olabilir. Bu sizi ne ilgilendiriyor?
Olabilir tabii ki.
Olabilir.
Bizi ilgilendirmiyor Batuhan Bey ama siz
Ki benim yaşadığım...
Konuşulduğu için.
bize gut hastalığını verdiniz, yaşlarımızla alakalı eleştiriler ve bizim bilgimiz çok şükür var da on sekiz
Evet. Yok, bilginiz olsun diye. Abi hiçbiriniz bilmiyorsunuz. İlk defa burada
Nereden
yaşındasınız ve kendinizi
duydunuz.
Nasıl
biliyorsunuz Gutu?
göstermek getir.
ilk defa burada duyduk ya?
Lise çağını yeni bitirmişiz, üniversite hazırlıktayız ve siz kendinizle
Yemekler geldi. Yemekler geldi.
Bu konunun bu konunun
Konu benden çıksın istiyor.
Hadi yemekler geldi.
lütfen
konuşulmasını istemiyor sanırım.
Yok, konuşabiliriz daha.
Hayır, ben şurada da bir araya girmek
Bir bu
Çok rahatsız oldu
istiyorum.
ben de aynı yere geleceğim.
Batuhan Bey.
Lütfen bitirebilir miyim cümlemi?
Bence yemek yiyelim. Bayağı rahatsız oldu kendisi.
Evet, bitir.
asla rahatsız olmadım.
Batuhan Bey zaten e, yani sadece kendinizi göstermek için girmiş bile olsanız yapmaya çalıştığımız her şey e, sizin e, bizlere yaşımızla,
Tamam.
Ya İnci Hanım ne anlatıyorsunuz ya?
etmenimize her şeyi anlatıyorum Batuhan Bey.
Ben anla ben sizi dinlerken yoruluyorum.
Çocukça fikirlerinizle,
Ben sizi dinlerken yoruluyorum İnci Hanım.
Gene yordunuz çocuğu.
çocukla fikirleriniz, yaşlısınız işte.
Ben yemek yemek istiyorum lütfen, lütfen.
Bir travma
Düzeltmeyin.
Tamam, ben yaşlıyım.
yaşamışsınız ve nasıl bir travma yaşamışsınız?
yirmi beş yaşındayım. Ben yaşlıyım. Siz on sekizlik genç kızsınız.
Gerçekten öyle. Çok şükür hepimiz öyleyiz.
Tamam, okey.
Evet öyle.
Tamam.
Hepimiz öyleyiz.
Kendisi öyle.
Ve şimdi neyimiz geldi? Kaşarlı köftemiz. Yanında soğan piyaz mı yaptın?
Hı hı.
Mecbur.
Kaç çeşit baharatlı? yirmi sekiz miydi? yirmi,
yirmi yedi çeşit.
yirmi yedi çeşit biz de merak ediyoruz.
yirmi yedi. Sen yemeğini ye. Ciğeri sen mi kestin?
Ciğeri ben kestim.
Güzel. Ciğerimizi kestim.
Belli.
Yaprak
Ciğer.
Belli. O kadar sizin kestiğiniz o kadar belli ki.
şeklinde.
Nereden belli?
Bu kocaman, bu ufacık.
Kesmiyor.
Yani hiç orantıdan bahsettiniz geçen gün.
Ben kendim kestim.
Hayır, emin miyiz?
Ben kendim kestim. Ciğerleri kendim burada özellikle yaprak yaprak doğradım bıçakla. Ve biliyorsunuz ciğeri doğramak çok zordur.
Size güvenmek ve gerçekten böyle
Evet.
Gürbüz Bey'e
E
şey yapmak istiyoruz.
sorabiliriz.
doğramış işte.
Gürbüz Bey'e sorabiliriz.
O kadar orantısız ki.
Ama bu da ama nizami bir şey olmaz ki Batuhan.
Olmaz olmaz.
Ya
Hayır.
Ciğer öyle olmaz.
yaprak ciğerinde hepsi bir santime
Zaten ciğeri doğramak
Yaprak ciğer.
iki bilmem ne.
zordur. Evet. Durmaz ki yerinde ciğer.
Ciğerin en üst e, zarını kes
Bıngıl bıngıl oynar.
Tabii ki.
alıyorsunuz.
Ee, dur.
Ciğeri biraz dondurursanız, biraz soğursa katı halde çok ince şekilde kesebilirsiniz.
Hı hı. Bir sorun bakalım nasıl yapmışım.
Bu bilgiyi de ben size vereyim.
Bir öğrenin bakalım nasıl yapmışım.
Oo.
<laughs>
Ee,
Nasıl yaptınız?
İçinden bir Adanalı çıktı, Diyarbakırlı çıktı.
Batuhan Bey'in ilk defa bir konuda doğru bir şey söylediğini duydum. Ee, bunu sorabiliriz.
Aynen.
Biraz
Doğru söyle. Doğru
İyi
dondurdum, ondan sonra
söylüyor.
araştırmış.
doğradım.
Bu dondurmuş hali mi?
Bak.
Alkışlıyorum kendisini.
Ha, iyi araştırmış. Evet, iyi araştırmış.
Bu dondurmuş hali mi?
Doğru bilgi aldık.
Bu şekilde kalın mı kestin?
İyi araştırmış.
Nesi kalın be Batu onun?
Kalın değil, gayet
Ay
Batuhan Bey,
nizami.
yok artık.
her şeye bir bahaneniz var. Hiçbir şeyi beğenmiyorsunuz.
Ona da daha incesi kontrplak mı
Ama ben
Bu
evladım bu?
Kendini başkasını gösteremez.
şöyle,
ben Batuhan Bey'i şu an çok iyi anlıyorum.
Tabii ki bahane edecek.
bu yaprak ciğer ama kitap yaprağı, kalın.
Ben sizi şu an çok iyi anlıyorum.
Ansiklo, ansiklopedik kapağının e, yaprağı bu.
Evet. Şu an hala saçmalıyorsunuz. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Bugün şekini evde unutmuş galiba. O yüzden sinirleri bozuk. Toz mu içemedi?
Menüyü gördüm, menüyü gördüm getirmedim.
Toz mu içemedi? Ne yap içemedi bilmiyorum ama ondan kaynaklanıyor olabilir.
Yok yok bol bol et var diye içmemiş. Protein var.
Menüyü gördüm getirmedim.
Peki.
Ben mutlu olurum bu kadar et.
İnce hadi gel anlat bize üçünü de.
Elinize sağlık. Ee, ciğerlerinizi Galeta unuyla mı kızarttınız?
E, kendi özel e, mısır unum ve bir unu, un daha var içerisinde.
Mısır unu.
Evet. Sizin bilmediğiniz hiçbir şey yok içerisinde.
Sayabilirsiniz.
Birkaç tanesi.
Kimyon var, kuru nane var, kekik var, tuz var,
Bunlar sana.
Hayır, onlar klasik ama bil...
sebzeli çeşni var.
Sebzeli çeşni mi?
Evet, sebzeli çeşni var.
Sebzeli çeşni hazır.
Evet evet, hazır çeşni.
Beyefendi,
Baharata karıştırıyoruz sonuçta.
Yani siz yapmamışsınız onu da dışarı.
sebzeli çeşninin içinde monosodyum, sebzeli çeşninin içinde
Ya ben pul biberi ben mi yapıyorum da o sebze çeşniyi ben yapayım?
Oranın
monosodyum glutamat olduğunu biliyor musunuz?
Hayır.
Sebzeli çeşninin içinde.
E ne olacak?
M S G denen
Kendi yaparsa olmaz
Ha.
Çin tuzu,
herhalde.
Hı.
Çin tuzu, bulyondan bir farkı yok.
Hı. Hı.
E zaten siz bulyonu suya da koysanız, bunu pişirseniz ekmek banıp yersiniz, güzel gelir.
Ha. E, bu kötü bir şey olsaydı tüm Türkiye'de bunun satışı yapılmazdı bulyonların. Doğru mu?
Evet, toz, toza zararlı dediniz ya.
Sebzeli çeşnini de koymamın hiçbir
Bunu da sağlıklı bulmuyorum ben zaten.
Zararlı o ayrı.
hiçbir
Ben
Siz buna
zararlı.
hiçbir nedeni
bulyon
Ama
Her şey
yok.
şu an bahsettiği sebzeli çeşni.
koymuşsunuz.
Evet.
Siz buna bulyon koymuşsunuz.
Ee,
Bulyon değil, sebzeli çeşni koymuş.
İçinde M S G,
Aynı maddelerden
size bahsettiğim,
aynı maddeden var.
bulunabilir.
Taz, tat hazzını geliştiren bir şey.
evet.
Hı hı.
Yani neye koyarsanız koyun zaten güzel geliyor.
Ama zararlı sözde. Bulyon
Zararlı.
Evet.
farklı bir şey. Sebzeli çeşni başka bir şey ama.
Diğer baharatları da dediğim gibi anlatmak istemiyorum. E, çünkü bu bana özel bir tarif ve ben bundan e, para kazanıyorum.
Peki, anlatmak zorunda değilsin.
Peki.
Evet.
Evet, o başka bir konu. Evet. Sen aldın mı bu baharatları?
Ben o baharatların tadını alamadım.
Hiçbirini.
Aa.
Ee, yok, e, genel anlamda o tat. Çünkü yirmi yedi dediğiniz zaman çeşni de olsa,
Çünkü bizi ilgilendiren kısmı o.
Ama hepsinden böyle kilo kilo düşünmeyin.
çeşni de olsa tabii ki olacak.
Çok az.
E, kilo,
Çok çok
Yani
niye kilo düşünelim?
hafif.
kilo niye düşünelim? Zaten gramaj
Kilo
Ya siz bizim
Yani yirmi yedi
oranları
aklımızla alay mı
çeşidi şey olarak
artı eksi
ediyorsunuz?
düşünmeyin.
artı eksi oranlarıyla zaten girmek zorundayım. O lezzetler birbirine geriden böyle yavaş yavaş vursun hepsini hissedebileyim diye.
Hı hı.
Vurmadı mı sana?
Ama ben, vurmadı bana.
bir kez daha yemek istiyorum.
Köfteye gelince galiba en şanslı ben ve Zuhal Hanım galiba bir tık.
Neden?
Kö- e, köftenin çünkü pişmeyen bir
Benimki pişmemiş.
Benimki yanık.
iki tane köfte gördüm.
Şaka.
Aa.
Bakayım.
Çiğ.
Burası yanık ve burası.
İki köfte çiğ.
Bakın.
Kaşarlı köfte demişsiniz.
Şöyle.
Gerçekten
Kaşarı üstünde bekliyordum.
Burası çiğ, burası
Ama o
Bakın Zuhal Hanım.
yanık.
içindeki pembeleşmeler, bakayım bir.
Hayır, şu.
Hayır.
Yok yok.
Çiğ.
Şöyle size de
köftede olmaz.
Özellikle karşımda.
gösterebilirim.
Şurası yanık.
Döş falan koydun mu?
Çiğ.
Döş kıyması zaten.
Döş kıymasında hafif o görüntü olur.
Pembe olur diye biliyorum ben.
Ama şöyle Zuhal Hanım, bakın
O bende Zuhal Hanım.
Yanık ama.
etrafında değil, sadece şurasında var.
Evet, alırken de döş kıyması, özellikle döş kıyması aldım.
Efendim?
Evet.
Sadece burasında var, etrafında değil.
Hmm.
Yani alt kısmı çiğ.
Orası birazcık daha pembe.
Bakın tam alt kısmı çiğ yani. Şöyle gösterebilirim.
Bende yok. Öyle bir şey de.
Yok.
Hı hı.
Sizde var.
Yani benimki
Gönder bakayım o köfteni, çatala tak da ver bana.
şöyle.
Ha, Zuhal Hanım, gözlüğünüzü bugün
Aynen.
Gözlüğümüzde takıldı.
getirmişsiniz.
Şöyle.
Hı.
Mersi. Sen de bir bak. Şurada birazcık bir pembelik kalmış.
Evet, peynirin üzerinde
Üstü
Ya aynı
özellikle.
Peynirin
şekilde
pişmiş, üstü bayağı yanmış,
üzerindeki bu, evet. Bu, bu
Isıttım.
alt
altı
çiğlik yani.
Yanmaya.
kısmı Zuhal Hanım orası.
Evet.
yanmış.
Ee, çiğ yani. Onun devamı da burada duruyor.
Hmm, bende öyle bir durum yok.
Bende de yok.
Evet, bende de.
Ben üstünden yedim özellikle.
Bazılarının kalın bir köfte olduğu için evet.
Evet.
O döşün pembesi mi diye baktım çünkü döşte
Evet, biraz büyüse denk gelmiş olabilir.
Yok değil.
biliyorsunuz o görüntü olur.
Evet, pembelik olur normalde.
Hatta benim peynirim tam olarak erimemiş bile. Yani
Hmm.
Aslında peynirlerin eridiğini düşünüyorum.
biraz daha kalması gerekiyordu.
İlk çatalı vurduğunuzda sünmedi mi?
Yok, benimki
Yok.
Yok,
öyle olmadı.
Özellikle
Benim
benim de
ısıttım.
peynirim dışına patlamış.
Benimki sündü.
Evet, benimki de sündü.
Fışkırdı hatta.
Benim
benimki sünmedi. Bir de çok az, acaba buna az bir ayar mı?
Ama hepinizinkini aynı oranda ısıttım. Nasıl olacak ki öyle?
yok. Bakın oranlara bakın.
İşte zaten benimki zaten pişmemiş olduğu için
Sizde kaşar yok içinde.
Hı.
e, kaşarı da zaten şeydi yani
İşte bende yok, bende de yok bak.
Bende
uzamadı.
Mikroda ısıttım ya.
fazla, bende de fazla var.
Biraz önce getirmeden
E, ben
Peki.
önce ısıttım.
özellikle soğumadan Zuhal Hanım hemen kestim ki peyniri acaba uzayacak mı diye.
Ben de. Ben de. Benimki taştı.
Peynirim kalıp olarak çıktı ve zaten altı çiğ olduğu için benimki biraz pişmediği için
Hı hı.
Peki İnci bir
Şey
Peki.
tamamlasın.
Tek tek.
yanmış. Yani son anda e,
Nerede pişirdin köfteleri?
Hmm, Tavada, yağda.
Tavada.
bir tarafını bir
Okey.
Hı hı.
başka bir şey yaparken muhtemelen bir zaman aşımına uğramış, yanmış. İçinde dediğim gibi arkadaşlara baktığımızda kaşar yok. Benim kaşar komple dışına patlamış.
Lezzeti nasıl köftenin?
Hı hı.
Ee,
Ben lezzetinin kötü olduğunu düşünmüyorum.
yani zor durumda kalırsak, zor durumda kalırsam yiyebilirim ama evet zor durumda kalırsam yiyebilirim.
Bir dinleyelim. Zor durumda kalırsan.
Elinize sağlık.
Ciğer?
Teşekkür ederim.
Allah zor durumda bırakıp da böyle bir <laughs> şey yememeyi hakikaten.
Amin. İnşallah kimseye öyle bir şey.
Ciğerin tadını söylemedin. Beğenmedin mi?
Ee, yok, baharatları pişmesi güzel, inceliği güzel ama o
Pişmesini.
Aha.
baharatlardan yirmi yedi çeşit baharatın o vurmasını bekliyordum, aromaların.
Peki soğan?
Soğan olması gerektiği gibi.
O, o zaman da vurdu diyecektiniz İnci Hanım.
Soğanda bir şey yok çünkü e, sumak maydanoz.
Peki. Batuhan?
Şimdi şöyle zaten e, kesmesini beğenmedim dediğim gibi. Kalın kesmiş.
Yok.
Yaprak ciğer
Kalın değil. Israrla kalın diyorsun.
Yo yo çok güzel.
Kabul etmiyorum.
Daha incesi kuru olur zaten.
Aynı hatta
Tahta gibi olur.
Daha da ince.
neredeyse, neredeyse aynı.
Piş. Yani çok kururdu.
Direkt kururdu. Evet.
Tahta gibi olurdu Zuhal Hanım.
Tabii.
Evet, tahta gibi olur. Bu sefer yiyemeyiz.
Gayet ince güzel kesmiş.
Ama şu an o yumuşaklığı alabiliyor musunuz ciğerden?
Evet.
Yumuşak yumuşak.
Güzel.
Yumuşak.
Evet.
sizin gibi lüks bir otelde çalışan, hatta
Evet.
Izgara.
Buyurun Badi Batuhan, sizi dinliyorum.
Trabzon'a gidip Trabzon'a gidip
Body.
Evet, Badi Batuhan, seni dinliyorum.
Baba Ekrem.
Trabzon'a gidip bir ayda e, lüks bir otelden iş teklifi almışsınız.
Evet. Bir ayda değil, ilk günde.
İlk gün.
Evet, bir aydır oradayım.
Evet.
Evet.
Yani sebzeli çeşni kullanmanıza hiç anlam veremedim. El lezzetine güvenmiyorsunuz büyük ihtimal.
Ee, Batuhan Bey, ben bunu günde üç yüz kişiye yapıyorum.
Böyle bir hile yapmışsınız.
Günde. Beğenmeyen sizin gibi beş on kişi çıkıyor.
Maşallah. Ha çıkıyor gene beğenmeyen.
Evet.
İşte onlar da demek ki anlayan insanlar.
Ama sizin gibi beğenmeyen, sizlere bir şey söylemek istemiyorum.
Zaten herkes
Sizin gibi hani doğramasına dahi laf söylüyorsunuz ya, sizin gibi beğenen çok nadir kıl insanlar çıkıyor.
zaten herkes gurme olamaz.
Kıl insanlar.
Tabii kıl. Ee, yani öyle tabir ederiz biz.
Müşterilerine kıl deme.
<laughs> Evet, bence de.
Ee, ama öyle tabir edilmiyor mu?
Sizin
Siz bir
Biz öyle söyle.
çalıştığınız sizin
Şöyle işletmeciyiz
işletmecisiniz yani. Kıl müşteri denir
çalıştığınız otele gelmek istemezdim.
tabii ki ama o şekilde de
değil mi?
E, kıl,
söylemiyoruz.
<laughs> Kıl müşteri denir.
kılçık gelir öyle arada.
Biz hatta müşteriye müşteri de demiyoruz, misafir diyoruz.
Misafir tabii ki.
Peki devam et, lezzetini söyle.
Tabii ki.
Ee, çok kuru geldi köfte. Biraz daha yumuşak olabilirdi. Bilmiyorum artık nasıl yaptı. Bende çiğlik yoktu köftemde.
Evet.
Onun dışında basit yani. Ben şefim dedi, öyle çalışıyorum, ders veriyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Evet.
Yani bunu mu getirdiniz getirdiniz?
Tam ızgara şov yapmış bize kendisi.
Ne bekliyordunuz?
Ya ızgara bana şurada bir kanat e, yapsaydı mesela, bir ciğer yapsaydı.
İyi de iki çeşit meze getirdi, bunu mu getirdiniz?
İki
Üç çeşit,
Yine aç kaldınız.
çeşit, iki çeşit sıcak getirdim.
üç çeşit yemek var orada soğanla dahi, bunu mu getirdin?
Ee, bu sefer evet, üç çeşit ara sıcak var.
Sen ne istiyorsun? Ne getireydi yani?
Ya ben memnun olamadım ya.
Yani tek tek
Olamadı.
Bir
O da kimse memnun
yapsaydım.
türlü mem...
edemedi.
Evet.
Evet.
Ben yarın çok memnun olmak istiyorum.
Ben memnun olamadım. E ben hepinizi memnun edeceğim ama.
Ben çok merak ediyorum.
Emin olun. Hepinizi memnun edeceğim.
Yani dört gündür buradayız.
Umarız.
Dört gündür hiç kimseden memnun kalmadınız.
Evet.
Hatta ağır ağır böyle içerikli laflarla konuştunuz.
Doğru. Aynen doğru.
Ben merak ediyorum yarın bizi nasıl tatmin edeceksiniz Badi Ekrem?
Yandı sen Batuhan oğlum,
Yandı.
Yo, yanmadım.
Bence
çıtır çıtır
O kadar
sizin biraz vicdan
yiyecekler seni.
Bence de.
yapmanız
o
Yandın.
Çöp şiş gibi
gerekiyor.
kadar güveniyorum ki.
çıt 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 çıt.
Evet.
Peki.
El lezzetime o kadar güveniyorum ki
İnşallah.
Evet.
Bakayım.
hepinizi pişman edeceğim.
İnşallah o ellerden güzel bir şey çıkar.
Peki soğan nasıl Batuhan, onu da söylemek zorundasın.
Çıkacak, merak etme. Soğan bildiğimiz soğan. Allah-u Teala ne güzel yaratmış.
Bildiğimiz değil.
Ya soğan lezzeti var.
O ayrı.
Bildiğimiz soğan da değil.
Bildiğimiz soğan, sumak atmış. E, Kesimi ince kesmiş, güzel.
Evet.
Ya çok yorumlayabileceğim bir şey yok yani.
Peki.
Evet, Batuhan'dan beklenen yorum.
Sendeyiz Tuğba.
Ee, ben ciğerini beğendim. Lezzetli olmuş gerçekten ve çok nizami kesilmiş.
Afiyet olsun. Evet.
Sadece senden şunu beklerdim. E, ciğer biliyorsun sıcak böyle güzel çıtır çıtır böyle yenir.
Evet.
Ben öyle görüyorum.
Hı hı.
E, onu birazcık daha ayarlayabilseydin sevinirdim. E, diğer e, kaşarlı topa, e, şey gelince de köfteye topa, gülle artık ne diyeyim senin tabirinle.
<laughs> Olur olur, evet.
Aynen onu da söyleyebiliriz. E, benim e, altı çiğdi, üstü yanmıştı. Ama olsun, ona bir şey demiyorum. Onu beğenmedim. Ciğerin bence bu tabağı komple almış. Ben
Teşekkür ederim.
Soğan.
beğendim. Soğan da evet, soğan, soğan, e, soğan maalesef tuzsuz geldi
Teşekkür ederim. Eşlik etmiş.
Allah'ın soğan diyorsun da iyi öldürmüş mü?
bana. E, evet, bana aynen tuzsuz bence
Baharatlaması güzel mi? Doğru doğranmış mı? Doğru soğanı kullanmış mı? Acısını almış mı?
Ben sıramı bekliyorum yorum için.
doğru soğanı bence doğru soğanı bence kullanmış.
Batu demedi ya, onu çok soruyorum.
Aynen doğru soğanı kullanmış ve güzel meş etmiş, güzel duruyor.
Peki.
Sadece tuzsuz, biraz tuzsuz. Keşke biraz daha tuz koysaydın ve biraz daha e, porsiyonuna
Anladım.
Genel olarak bir
dikkat etseydin.
Teşekkür ederim.
tuzsuzluk var ama
Evet,
Evet, bir tuzsuzluk.
sende. Herhalde bir elin korktu herhalde.
tuzsuzluk var.
Ciğer için demiyorum. Ciğerin zaten baharatları var. Ona koymaman normal.
Evet.
Koymadıysan eğer.
Yorum yapabilirim.
Evet. Tabii.
Ee, <laughs> teşekkür ederim. Öncelikle elinize sağlık. Evet, e, ciğer gerçekten ben de ciğerin lezzetini beğendim. Ama bu tabak ana yemek formatında bir tabak.
Bence de güzel olmuş.
Ara sıcak olarak değil yani.
Evet, normalde ana yemektir ciğer.
E, biraz ağır kaçmış. E, ciğerinizi beğendim e, ama köfteniz maalesef bendeki özellikle çiğ. Biraz hızlı ateşe atmışsınız sanırım. Çünkü bir kıs, e, bir kısmı çünkü yanmış, bir kısmı çiğ kalmış.
Evet, bir hezimete uğradım. Doğru, haklısınız.
Birazcık da işi bilince anlayabiliyorum başınıza neler geldiğini.
<laughs> Evet.
Bak belli.
Soğan bu arada e, öldürmemişsiniz. Yani acısını almamışsınız, yiyemiyorum soğanı o yüzden. Bence soğanın biraz daha acısını almalıydınız.
Yo, bence güzeldi.
Ee,
Ben tadına baktım
Yani hepiniz...
soğan çıtır
aslında, gayet şeydi.
Hayır, soğan
ve çok da acı değil diye
Peki.
e, acı.
düşünüyorum ben.
Ana yemeğe geçelim artık. Teşekkürler.
Tabii ki.
Bak işte değil mi? Sen bir yandan servisine devam et.
Hı hı, tabii ki.
Kal, takılı kalma burada, vakit kaybetme. Şimdi demin dedik ya, neden iki tane yemek?
Şuradan alalım.
Şimdi bak.
Şöyle vereyim.
Ben alttakiyle beraber alabilir miyim?
Ha, peki.
Senin dezavantajına yaptığın hata.
Ana ekmek getireceğim.
Doysunlar dedim, alternatif oldum.
Evet.
Bak, o köfte sana vakit kaybettirmiş bir.
Evet, doğru.
Olmamış puan kaybettirecek büyük ihtimalle iki.
Evet. Yanlış.
Aynen öyle.
Sen buraya bak, ciğeri genel olarak aslında hemen hemen herkes beğendi.
Hepimiz
Evet.
İki kişi hariç.
beğendik.
Ben neden beğenmedim onu da söyleyeyim açık yüreklilikle.
Söyle.
Çeşni kullandığı için. Yani çeşni bence bir hile.
İyi de ne ilgisi var
Neyin hilesi?
Tat ya şöyle
Batuhan Bey, siz
Ciğer
bakın.
de yani şöyle bir saniye.
zaten.
Ya bakın.
Hayır bir saniye
Bir anlatayım.
Batuhan Bey,
şunu bitireyim. Ben de şunu bitireyim.
Anlatayım.
çeşniden hile mi olur?
Hayır bir
Bir dur Yakup.
Hile.
saniye şunu bir bitireceğim.
Aynen hile.
Yani benim e, tatlım çok güzel olmasına rağmen hazır dediniz.
Anlatayım.
Ben de o zaman Tuğba Hanım Magnolia'sı gibi bir krema yapıp içine koysaydım. O zaman da ona laf
Yok yok öyle bir şey tabii ki.
Şimdi benim oradan ona yazısı geldi
edecektiniz. Bir saniye, hayır bir saniye ama
Dur dur Tuğba
Zeynep Hanım.
bir bitireyim.
dur.
Şimdi burada da çeşni iyi ki duydunuz yani. Çeşniden dolayı böyle.
E tabii ki çok önemli çünkü.
Canım yani tuz gibi bir şey bu
Ne alakası
Evet öyle.
çeşni dediğimiz şey
Bu
var ya?
de.
Ne alakası var
kadar abartmanı
Yani
ya?
gerektirecek bir şey yok yani.
Hayır.
Siz kekik koymuyor musunuz?
Baharatlar var.
Kimyon koymuyor musunuz?
Kekikle bakın çeşninin çeşninin içindeki
İçine fazla fazla özel kendi e, baharatlarını koymuş.
hayır, güzel olana
çeşninin içini bir
Ya çeşnin
güzel demeyi bilin.
saniye bir saniye.
içindeki o çeşniden Batuhan'cığım ne kadar koyacaktı, sen ne kadar zarar göreceksin?
Yani.
Zararında değilim ben.
Yani dedin ki bilmem ne, tamam, hayır zararında değilim derken anlattın, sodyum
Bir tane
Şu şundayım.
bilmem ne, bulyondaki kötü
tıbbi bilgi verildi.
Şundayım.
şeydir diye.
Evet.
Yani sen kaç miligram gelecek de sana Onu geç sen. Sen olmuş mu olmamış mı? Güzel pişmiş mi pişmiş mi?
Evet.
Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Lezzetine bak.
Başka yere gidecek gene konu.
Ya tat algımızla oynayan bir şey çeşni.
Ya ne algını ne kadar yer kaplar ki yirmi yedi çeşitin arasında.
Değil canım yani.
O bahane.
Beğenmemek için bir şey arıyor.
Aynı sendeki tatlıdakini
Şek tadını alamadı
Aynen,
yapıyorsun.
galiba.
aynen.
Ama benim söylemek istediğim şu, yarışmacının yaptığı hatadan bahsedeceğim. Kendi kendine gol atmışsın. Arkadaşım bu kadar çeşit zaten proteinin varken, ezmelerin, çeşitlerin, vırtın zırtın varken ne gerek var? Hep gene aynı hata, gene aynı hata.
Evet.
Fazladan yapacağım diye, maharetimi göstereceğim, birazcık da göz boyayacağım diye anlamsız şeyler yüklüyorsunuz bu menülere.
Maalesef.
Hem gereksiz, hem uyumsuz, hem de bak
Evet. Hem yorgunluk.
Çok karışık.
sen o köfteyi yapamamışsın. Belli ki aceleye gelmiş. Hem olmamış, hem sana puan kaybettirecek, hem de olan yemeğinin yanındaki yani üç yanlış bir doğruyu götürecek burada.